Bugün kanalıma hoş geldiniz. Süper bir oynuyoruz ve bugün de arkadaşımla oynuyoruz. Ege merhaba de.
Merhaba. Hadi gidelim ve tüm ayları size gösterelim arkadaşlar.
Evet bugün.
Belki ilk önce D J Play'den başlayalım.
Ha D J. Oğlum ne yaptın?
Onlar yine başlıyor ya kanka.
Ha doğru. Evet.
Geldi gelin kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sonra arkadaşlar buraya böyle geliyorsunuz, çıkıyorsunuz. Sonra böyle böyle çıkıyorsunuz. Sonra böyle yaptınız yani. Sonra böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Böyle gidiyorsunuz. Buraya zıplıyorsunuz. Bakın arkadaşım orada anahtarı atmış.
Yapana kadar ben gittim anahtarı aldım arkadaşlar. Böyle geliyorsunuz.
Ha bakın arkadaşlar anahtarı aldığınızı aldığınızda böyle böyle gidip böyle açıyorsunuz işte, değil mi Ege?
D J Play'den ee, evet.
Sonra
Arkadaşlar gelin şimdi size şu şeyi gösterelim.
şuradaki <laughs> evet arkadaşlar bu da bunları böyle yapıyorsunuz.
Göster. Şimdi kapatıyorsunuz.
Bunu böyle başlatıyorsunuz.
Bir şey kapatıyorsunuz. Pembeyi kapatıyorsunuz.
Sonra böyle yaptığınızda mavi kola basıyorsunuz falan filan.
Mavi kapatıyorsunuz.
Ve sonra ise ben açtım.
O geliyor. Gel. Şimdi arkadaşlar geliyoruz.
Evet oğlum senin arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Şu bunun altında bir tane gizlice geçit var.
Hop.
Şelalenin altında.
Evet arkadaşlar. Arkadaşım doğru söylüyor. Buranın altında bir gizli yer var. Hatta burayı böyle yapıyorsunuz.
Arkadaşlar oradan çıkmıyorsunuz, şöyle yapabilirsiniz. En sona gidip yeni güncelleme geldi ya.
Ha.
Şöyle yapabilirsiniz. Şöyle göbek saldırısı yapıp böyle çıkabilirsiniz.
Ege. Oğlum seni görmüyorlar. Sen nasıl yaptın? Oğlum, oğlum sen ayı kurtarma. Evet arkadaşlar böyle yapıp bunu da kurtarıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz. Dalıyorsun.
Arkadaşlar
Lan. Evet arkadaşlar şöyle böyle gidip çıkıyorsunuz buradan. Şöyle böyle böyle zıplayıp buraya çıkıyorsunuz. Sonra yine oraya zıplıyorsunuz. Ve sonra buraya çıkıyorsunuz. Sonra burada bu açılıyken çıkıyor.
gel boss'u gösterelim.
Çıkıyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada böyle bir şey var. Buraya böyle çıkıyorsunuz. Sonra böyle çıkıyorsunuz. Bakın hani bura var ya. Buraya giriyorsunuz.
Üçü kurtardıktan sonra.
Giriyorsunuz.
Üçü kurtardıktan sonra.
Bakın şimdi burada dev bir şey sergiliyor. Ve bu ise hı yapıyor. Ya hayır, neden kapadın Ege? Evet, böyle bir şey sergiliyor size. Ve uçuyorsunuz, böyle zıplıyorsunuz, kaçıyorsunuz. Sonra ona vuruyorsunuz. Yine kaçıyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Sonra ise golemi öldürüyoruz. Sonra ise anahtarı alıyorsunuz. Ve kurtarıyorsunuz.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Evet arkadaşlar, böyle geliyorsunuz. Çıkıyorsunuz ya. Hani böyle yer var ya. Bakın bunun üstüne çıkıp sonra buraya çıkıp sonra buraya da çıkıp bunu alıp aşağı iniyorsunuz. Ve sonra bu taşı geliyorsunuz. Ve oyunu bug'a sokuyorsunuz. Yok. Evet arkadaşlar, biz çok kötü duruma girdik şu an. Bakın taşı koyuyorsunuz. Buraya böyle yerleştirip çıkıp anahtarı alıp buradakini kurtarıyorsunuz. Ve sonra bir de şurada da var bir tane. Onu da kurtaracaksınız. Bakın böyle girdiniz ya. Böyle zıplayıp bunu alacaksınız. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar oyun bug'ı. Arkadaşlar şuna bakın. Oğlum. Peki bunu görmüş. Abi, abi kaldım ben. Kaldım. Arkadaşlar kaldım. Atlayacağım aşağı, ne olacak? Hiçbir şey olmadı. Ve sonra böyle zıplayıp yine aynı şeyi yapacağım. Böyle geliyorsunuz. Çok da bilmeyenler için. Böyle geliyorsunuz. Düdü basıyorsunuz ve giriyorsunuz. Ya Ege bir de partiden de ayrıldı. Bakın. Böyle girdiniz ya. Hoppa zıpladınız. Alın size bomba geliyor. Ege partiden ayrılma.
Oğlum.
Ne?
Oğlum neden partiden ayrıldın?
Abi benim ödev yapmam lazım.
Direm?
Ne?
Direm?
Ne lan?
Ne diremi?
Anne. Çıt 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 ses geliyor. Tamam.
Onu mu yapacaksın?
Efendim?
Onu mu yapacaksın?
Evet ya, ödevim var.
Ha. Sen yani ödevi yapmadın mı bizim öğretmenin?
Ha?
Bizim verdi, verdiği öğretmene.
Ne?
Hani bizim öğretmen ödev verdi ya, onu yapmadın mı sen?
Onu yapmadım.
Ha, İngilizce ödevini yaptın mı?
Ha, İngilizce yaptım ya.
Ha.
Yazık ya.
Ha.
Şey, e, ben hemen ödevimi yapıp gelirim ya zaten. Türkçe, Türkçe'ye de senden verdim.
Ha tamam, onlar en kolayı ya.
Sen yaptın mı?
Ben yaptım.
Ha.
Ha.
Tamam, ben şimdi yapıyorum.
Sen iki dakikada bitirsin zaten.
Ben bir şey diyeyim. Ben bir yarımda sonra ararım seni.
Tamam, bay bay.
Videoya devam edelim.
Yok, videoyu kapatırım ben birazdan. Görüşürüz. <laughs> Anne, Ege var ya, bizim öğretmenin verdiği ödevi yapmadı mı? Ege, bizim öğretmenin. Ama Ege'yle de iyi oynadık ha. Neydi şey? O süperi silmiş. Bu Ege silmemiş ama. Ne? Hani Brawl Stars var ya, onu silmemiş. Arkadaşlar çok tuvaletim geldi.
Arkadaşlar geldim. Of, popo. Geldim arkadaşlar. Of. Düştüm. Evet, tüm şeyleri göstermişiz. Ve yeni başlayanlar içinse gösterdik. Ben burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.